Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve ehli beytih ve sahbihi ve ümmeti ecmain. Kardeşler, Nurul Furkan tefsirimizin 6. bölümündeyiz. Bakara suresinin 3. bölümünün 1. kısmındayız. Bakara suresinin 8 ila 16. ayetlerindeyiz. Ayetlerimizin konusu, ayetlerin konusu münafıkların temel vasıfları. Önceki bölümlerde Hz. Allah Celle ve Ala hakiki imanın temellerini anlattığı Fatiha suresinin 1 ila 7. ayetinde hakiki iman sahibi yani takva ehli müminlerin özelliklerini Bakara suresi 1 ila 5'te, ardından kafirlerin temel vasıflarını beyan etti. Bakara suresinin 6 ila 7. ayetlerinde. Surenin bu bölümünde ise kafirlere insanlar içinde en yakın, hatta onların kölesi, uşağı durumundaki münafıkların temel vasıflarını ve hallerini bize misallerle beyan buyurmaktadır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve minen nasi men yekulu amennâ billah ve bil yevmil ahir ve ma hum bimü'minin. Bakara suresi 8. ayet. Ve minen nasi, insanlardan bazıları da vardır ki men yekulu, o kimseler derler ki amennâ billah, Allah'a iman ettik ve bil yevmil ahiri, ahiret gününe de iman ettik. Ve ma hum bimü'minin, onlar iman etmiş değildirler. Gerçekten iman etmiş değildirler. Bakara 9. ayet. Yuhadi'ûnallâhe, bu sözde imanlarıyla güya Allah'ı kandırıyorlar. Ve vellezîne âmenû, ve gerçekten iman edenleri ve mâ yahdeûne illâ enfusehum, gerçekte kendi nefislerinden başkasını kandırmıyorlar. Da ve mâ yeş'urun, farkında değiller. Bakara suresi 10. ayet. Fî kulûbihim merazun. O münafıkların kalplerinde hastalıklı niyet ve düşünceler vardır.
Fezadehumullahu meraza, Allah da onların bu hastalıklarını artırmıştır. Ve lehum azabun elim, onlar için elem verici bir azap vardır. Onlar için elem verici bir azap vardır. Bima kanu yekzibun, yalanladıklarından ötürü. Bakara Suresi 11. ayet. Ve izâ qîle lehum, ve o münafıklara, kafirlerin işbirlikçilerine denildiğinde, la tufsidu fil arz, yeryüzünde dünya ulusları arasında fitne, tecessüsten ve propagandadan doğan kargaşa çıkarmayın denildiğinde, galu derler ki, İnnemâ nehnu muslihun, biz ancak dünyada barıştan yanayız. Açıklama: ayet-i kerimeler Medine'de nazil olsa da oradaki bir oluşumun küresel anlamda fitne çıkarabilecek güçte olduğuna işaret etmektedir. Bakara Suresi 12. ayet. Ela innehum, hiç dedikleri gibi değil. Tam aksine hüm el müfsidun. Onlar bozguncuların ta kendileridir. Velakin la yeş'urun, fakat beyinleri yıkanmış olduğundan yaptıklarının yanlış olduğunu fark etmezler. Yani bir tür zihin kontrolü altındadırlar. Açıklama. Yani münafıklar kafirlerin etkisi altında olan, onların batıl felsefe ve pagan inanışlarına göre beyinleri yıkanmış kafirlerin uluslar arasında fitne ve kargaşa yaratmak için kullandıkları kimselerdir. Yani algı yönetimi ve zihin kontrolünün etkisi altındadırlar. Doğru düşünemedikleri için yaptıkları şeyin yanlış olduğunu da ne yapamazlar? Fark edemezler. Bakara Suresi 13. ayet. Ve izâ qîle lehum, ve onlara yani münafıklara aminu kema amenen nas, insanların yani peygamber, ehli beyti ve ashabının iman ettiği gibi iman edin denildiğinde galu derler ki enu'minu kema amene süfeha, akılları ele geçirilmişler gibi mi iman edelim derler. Ela, hayır, hiç de öyle değil. O müminlerin akılları ele geçirilmiş değildir. Tam aksine innehum, onlardır. Yani o münafıklar hümüs süfeha, akılları batıl inanışla, ideolojiyle, felsefeyle, zihin kontrolü vasıtasıyla akılları şeytan, zihin kontrolcü, algı yönetici kafirler tarafından ele geçirilmiş olanların ta kendileridir de velakin la yu'min ye'lemun, ya'lemun yani bu hakikati bilmiyorlar.
Bakara Suresi 14. Ayet. Ve izâ qîle lehum ve izâ legullezîne âmenû, o münafıklar Allah'a gerçekten iman edenlerle karşılaştıklarında galu derler ki amenna, biz de iman ettik derler. Ve izâ halev ila şeyâdînihim, ve o münafıklar şeytanlarıyla, yani zihin kontrolcü, hannas, insanların bilinçaltına fısıldayan, etki eden şeytanlarıyla baş başa olduklarında, yani toplandıklarında galu inna me'akum, biz derler ki biz inanış, felsefe, ideoloji, amaç bakımından sizinleyiz. İnnemâ nehnu mustehzi'un, biz iman ettik derken ancak müminlerle alay ediyoruz. Gerçekten onların inandıklarına iman etmiş değiliz derler. Bakara Suresi 15. Ayet. Allahu yestehzi'u bihim. Tam aksine Allah onlarla alay etmekte ve yemudduhum fi tuğyanihim yamehun, ve onları taşkınlıkları içinde bocalar bir halde bırakmaktadır. Bakara Suresi ayet 16. Ulaikellezîne işterâ'ud dalâlete bil hudâ. İşte o münafıklar ki hidayete, yani hakiki imana ulaştıran yol ve bilgiye, yani Kur'an ve peygamberin sahih öğretisine, peygamberlerin sahih öğretisine karşılık dalaleti, Allah'ı inkara götüren batıl inanış, felsefe ve ideolojileri tercih etmişlerdir. Fema rabihat ticaratuhum. Onlar hidayeti inkara değişmekle dünyada kar etmemişlerdir. Ve ma kânû muhtedin. Bu sözleriyle hidayeti elde edenlerden, yani hakiki iman sahiplerinden de olmamışlardır. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve ehli beytih ve sahbihi ve ümmetihi cemi'a velhamdülillahi rabbil alemin.